Büyük şehirlerde, apartmanlarda yaşıyoruz. Belki eskiden köyün tamamında yaşayan nüfus, hatta onun birkaç katı aynı apartmanda oturuyor olabiliyoruz. Aynı sitenin içerisinde onlarca aileyle birlikte yaşadığımız olabiliyor. Hatta çoğu bölgelerimizde böyle bir hayat tarzı sürüyoruz. Yeni hayat tarzımızla beraber komşuluk ilişkilerimizde de maalesef eskiden olan samimiyet, eskiden olan karşılıklı birbirimizin derdiyle dertlenme, birbirimizin ihtiyacına koşma hassasiyetlerimiz zayıflıyor olabiliyor. Zayıflamaması için apartmanlarda da, site olarak yaşadığımız yerlerde de bir gayrete ihtiyacımız var. Apartmanın yöneticileriyle, komşularımızla konuşup toplantı yaptığımız esnada ayda bir, haftada bir, ki apartmanların müsait yerler oluyor, bir araya gelme, sohbet meclisleri kurma, eşimizin, dostumuzun, komşumuzun derdiyle dertlenme gibi bir çabamız da olmalı herhalde. Bazen yıllarca oturduğumuz aynı apartmanda tanışmadan, birbirimizin ismini öğrenmeden ayrıldığımız oluyor. Bu sağlıklı bir şey değil. Cebrail Aleyhisselam bana komşuyu o kadar çok tavsiye etti, o kadar çok tavsiye etti ki komşuyu komşuya mirasçı kılacağını zannettim buyuran Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Vallahi la yu'min, vallahi la yu'min diye başladığı, vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz. Kim ya Resulallah diye sorulunca da komşusu şerrinden, kötülüğünden emin olmayan kimse gerçekten iman etmiş olmaz buyuran da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Elbette apartman olarak yaşarken birbirimizi rahatsız etmemeye özen gösterecek ama onun yanında komşuluk ilişkilerimizi geliştirecek, birbirimizin halinden haberdar olacak, birbirimizin derdiyle dertlenecek. Bazen aynı apartman içerisinde belki aç sabahlayan bir komşumuz oluyor da ondan haberimiz olmayabiliyor. Halbuki biz komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuran Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Yeni oturma düzenimizde, yeni sakinlerimizle beraber, yeni komşularımızla beraber ama eski komşuluk ilişkilerini canlandırmanın gayreti içerisinde olmak hepimizin bir görevi olmalı.